Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden Türkan Hanım'ın hayat hikayesini paylaşıyorum sizlerle. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Adım Türkan. 50 yaşında dul bir kadınım. Annemle birlikte yaşıyorum. Annem benden tam 30 yaş büyük ama daha sağlıklı. Benim yaşadıklarım beni o kadar yıprattı ki 80 yaşındaki annem bile ara sıra yüzüme bakıp ağlıyor. Bugün sizlere beni yıpratan olaylar dizisini anlatacağım. Nereden başlayacağımı gerçekten bilmiyorum. Kalbim şimdiden çok hızlı bir şekilde atmaya başladı. Umarım ağlama krizine girmeden becerebilirim. Hazırsanız başlıyorum. Hayatta doğru eş seçimi çok önemlidir, değil mi? Çünkü yanlış bir eş seçerseniz eğer hayatınız mahvolabilir. Ben de bu mantıkla hayatım boyunca doğru eşi aramaya çalıştım. Birkaç tane sevgilim oldu. İstanbul'da yaşadığım için karşıma türlü türlü insan çıktı. Bir tanesinden hoş olmayan bir söz işittiğim için ayrıldım. Diğerinden de başka bir kıza güzel olduğunu söylediği için ayrıldım. Bir tanesinden de sürekli benden borç para istediği için ayrıldım. Çok ciddi kriterlerim vardı. Benimle evlenecek adamın ağzından bal damlayacaktı. Bir dediğimi iki etmeyecek, beni borca harca sokmayacaktı. Benden başkasına gözünün ucuyla dahi bakmayacaktı. Baktım ki çevremde böyle birini bulamıyorum. Soluğu ailemin yanında aldım. Anneme ve babama, anne, baba, ben evlenmek istiyorum dedim. Heyecanla kiminle evlenmek istediğimi sordular. Onlara dönüp onu da siz bulacaksınız. Çünkü ben bulamadım. Benim birkaç tane kriterim var. Öncelikle evleneceğim adamın çok kibar olmasını istiyorum. Bana karşı en ufak kötü bir sözü olmayacak. Beni borca harca sokmayacak, maddi geliri olacak. Bir de sadık olacak. En önemlisi kesinlikle budur dedim. Annem ve babam da söylediklerimi kabul edip bana uygun birini aramaya başladılar. Normalde görücü usulü evliliklere pek sıcak bakmam ama başka çarem de kalmamıştı. Annem ve babam 2 ay sonra yanıma gelip bana uygun birini bulduklarını söylediler. Çok sevindim. Ben o zaman 21 yaşımdaydım. Bana buldukları adamsa 26 yaşındaymış. Adı Kemal'miş. Bir ofiste de yöneticilik yapıyormuş. Kemal'le anlaşıp bir cumartesi günü Kadıköy'de bir kafede buluştuk. Kemal çok uzun boylu ve yakışıklı bir adamdı. Kelimenin tam anlamıyla bir İstanbul beyefendisiydi. Çok kibar ve kültürlüydü. Bu yüzden işleri pek uzatmadan kısa bir sürede nişanlandık. Nişandan 4 ay sonra da evlendik. Annem ve babam iyice bunaldıkları için çok huysuz olmuşlardı. O yüzden onlarla yaşamayacağım için çok mutluydum. Kemal bana çok güzel bir ev aldı ve içini sıfır eşyalarla donattı.
Balayımız da mükemmel geçmişti. Çok mutlu bir evliliğimiz vardı. Günler çok hızlı geçiyordu. Birinci yıl dönümümüzün nasıl geldiğini anlamadım bile. Ben o gün yıl dönümümüzün olduğunun farkında bile değildim. İşten eve döndüğümde her yer karanlıktı. Salona girdim ve karşımda eşimi gördüm. Şık bir sofra kurmuş, tabakların yanına da mum koymuştu. Mumun yaydığı o loş ışığın etrafında çok güzel bir yemek yemiştik. Daha sonra ikinci sene, üçüncü sene derken dördüncü senemize girdik. Artık bir eksik olduğunun farkındaydık. Bir şey eksikti Lale Hanım, kesinlikle bir şey eksikti. Peki o şey neydi? Çocuk. Evet, çocuğumuz eksikti. Bizim de bir çocuğumuz olmalıydı. Eşim ve ben ilişkiye girerken sürekli korunuyorduk. Bu yüzden 4 sene boyunca hiçbir şekilde hamile kalmamıştım. 4. yıl dönümümüzden sonra bir çocuk sahibi olmak istedik. Bu yüzden korunmayı kestik. Defalarca kez çocuk yapmayı denedik ama olmadı. Eşim çok iyi bir insandı ama kayınvalidem ve görümcelerim şirretlerdi. Bu yüzden adımı kısıra çıkarmaya çalıştılar. Sürekli evimize gelip eşime "Bak bu kısır da sana bir bebek veremedi. Boşa bunu" demeye başladılar. Bir gün bu sözleri annemin yanında söylediler ve annem dayanamayıp kayınvalidemin üzerine saldırdı. Onun saçını başını yoldu ve ben çok rahatladım. Eşim de rahatladı. O kavgadan sonra jinekolog jinekolog gezdim. Beni tedavi edebilecek bir ilaç yahut doktor bulmaya çalıştım. En sonunda bir doktor hastalığımı tespit edebildi ve ameliyat etti beni. Kısa sürede kendimi toparlayıp ameliyattan 2,5 ay sonra da hamile kaldım. Hamile kaldığımı anladığımda o kadar mutluydum ki. O bulantılar, karın ağrıları ve kasılmalar beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyorlardı. Eşim de çok mutluydu. Kayınvalidem ve görümcem de abuk subuk konuşmayı kesmişti. Anlayacağınız keyfimize diyecek yoktu. 27 yaşında anne oldum. Dünyaya çok sağlıklı, çok güzel bir kız çocuğu getirdim. Adını da Berrak koyduk. Eşim ve ben bu ismi seçmiştik. Berrak gerçekten çok güzel bir isimdi. Canım kızım, Berrak'ım lüle lüle saçlara sahipti. Gözleri de ela rengindeydi. O kadar tatlıydı ki insan değil bir deniz kızı olarak görünüyordu. Zaten küçükken bana hep "Anne ben büyüyünce deniz kızı olacağım" derdi. Kızımı çok büyük bir özenle büyüttüm Lale Hanım. Okuluna, arkadaşlarına, gittiği kurslara, hatta edindiği hobilere bile çok dikkat ettim. Kızım okula başladıktan sonra eşimin hareketlerinde bir tuhaflık sezmeye başladım. Eşim kızıma karşı çok baskıcı olmuştu.
Mesela sınavdan düşük not aldığında ona yemek vermiyordu. Ben geceleri gizli gizli kızıma yemek götürür olmuştum. Bir keresinde kızım dışarı çıkmak için benden izin istedi. Ben de izin verdim. Akşam saat 6 gibi eşim işten geldi. Bana kızımızın nerede olduğunu sorunca dışarıya çıktı, arkadaşlarıyla gezecek biraz dedim. Eşim çok sinirlendi ve elindeki kahve fincanını yere fırlattı. Böyle bir şeye nasıl izin verirsin? O daha çok küçük bir kız. Kızımızın yeri evi ve okulu. Canı sıkılıyorsa gitsin odasında ders çalışsın. Zaten notları çok düşük dedi. Ben de ona dönüp yahu sen ne saçmalıyorsun? Bu kız liseye başladı 15 yaşında. Ergenliğinin zirvesinde şu an. Bırak da arkadaşlarıyla biraz gezsin. Hem kızı bu kadar kısıtladığın yetmez mi? Kız sınavdan 90 alsa sinirden deliriyorsun. Sırf öğretmenleri kızı övmedi diye onu aç bırakıyorsun. Kıyafetlerini çöpe atıyorsun. Sen onun babası mısın yoksa düşmanı mısın dedim. Bu sözler eşimi daha da sinirlendirdi ve tartışmaya başladık. Ben dayanamayıp yatak odasına geçtim ve uyudum. Bir saat sonra kapı çaldı. Kapıyı açmak için kalktım ama eşim benden daha erken davrandı. Gelen kızımdı. Kızım eşime dönüp merhaba babacığım nasılsın dedi. Ama eşim kızımın sözünü bitirmesine izin vermeden geç odana, cezalısın. Bir gün boyunca yemek yok sana. Bir hafta boyunca da evden çıkamayacaksın. Okula da gitmeyeceksin. Aç bilgisayarından ders çalış dedi. Ben eşime müdahale ettim ve böyle bir şey yapmasının hiç doğru olmadığını söyledim. Ama laf anlatamadım. Eşim çok anlayışsız ve bencil biri olmuştu. Kızım konusundaysa mükemmelliyetçiydi. Kızımın her şeyi mükemmel olsun istiyordu. Dersleri zaten çok iyiydi ama eşim hiçbir şeyden memnun olmuyordu. Kızım kocamın önüne dünyaları serse neden bu tarafa sermedin derdi. O derece yoldan çıkmıştı. Bana karşı da çok saygısız olmaya başladı. Eskiden aramızdan su bile sızmazken şimdi aramız deniz manzaralı olmuş. Bu davranışları yüzünden ondan boşanmayı defalarca kez aklımdan geçirmiştim. Ama yapamadım. Çünkü işi bıraktım ve herhangi bir birikmiş param da yoktu. Kızımla ailemin yanına gitsem yapamazdım. Çünkü aileme yük olurdum. Bu yüzden kalıp dayanmayı seçtim. Keşke yapmasaydım. Keşke eşimin yanında kalmasaydım. Çünkü bana bu o kadar pahalıya patladı ki hayatım soldu. Kızımın üniversite sınavına gireceği sene eşim iyice delirdi. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca kızımın odasından dışarı çıkmasına izin vermedi. Neredeyse tuvalete gittiğinde bile kızdı ona. Günde 6 saat uyuma hakkı verdi. Sırf daha fazla çalışsın diye. Eşim değişmedi Lale Hanım. Ben defalarca kendi ailemle ve eşimin ailesiyle konuşmayı denedim. Ama kimse ciddiye almadı beni. Herkes beni yalnız bıraktı.
Yanıma o kanlı günde geldiler. 5 sene önce. Bir Şubat günüydü. Botlarım yırtıldığı için kendime yeni bir bot almam gerekiyordu. Bu yüzden alışveriş merkezine gidecektim. Giderken kızımı da götürmeyi istedim ama maalesef eşim izin vermedi. Kızımın odasında oturup ders çalışması gerekiyormuş. Keşke o gün zorla kızımı götürebilseydim. Aslında yapabilirdim ama yapmadım. Ben alışveriş merkezinde ayakkabı denerken birden telefonum çaldı. Arayan eşimdi. Telefonu açtım ve bana ağlayarak "Türkan neredesin? Ben kızın odasını kilitlemeyi unutmuşum. Kız da evden kaçmış" dedi. Bunları duyunca benim de gözlerim doldu ve ağlamaklı bir ses tonuyla "Nereden bileyim ben? Evden çıkalı 2 saat olmuş, sıkmasaydın kızı, o da kaçmasaydı" dedim ve telefonu suratına kapattım. Ben kızım evden kaçtığı için mutluydum. Çünkü annemin ve babamın yanına gidip beni bekleyeceğini zannediyordum. Ama öyle olmadı. Bir saat sonra eşim aradı ve bana kızımızın öldüğünü söyledi. Alışveriş merkezinin ortasında öylece bayılmışım. Gözlerimi hastanede açtım. Hasta bakıcılara ve hemşirelere kızımı görmek istediğimi söyledim. Ama izin vermediler. Israr edip bağırınca da sakinleştiriciyi verdiler bana. Eşim yanıma geldiğinde ona saldırdım. Bir tane daha sakinleştirici verdiler. Eşimin ailesini görünce onlara da saldırdım. Bir tane daha. 3 hafta boyunca kendime gelemedim. Yatağın içinden çıkamıyordum. Sadece uyuyordum. Yemek yemiyordum, banyo yapmıyordum. Annem ve babam gelip başımda duruyorlardı. Bana zorla yemek veriyorlardı ama yemiyordum. Bana kızımın ölüsünü bile göstermediler. Sadece trafik kazasında öldüğünü söylemişlerdi. Aradan 2 ay geçmişti ama ben hala hiçbir şey öğrenememiştim. Sadece kızımın işlek bir caddede karşıdan karşıya geçerken bir araba tarafından ezildiğini biliyordum. Bütün cenaze işlemleriyle de eşim ilgilenmişti. Cenaze günü cenazeye gitmek istememe rağmen beni götürmediler. Cenazeden tam 2 ay sonra ancak kızımın mezarına gidebildim. Orada da fenalaşınca yine hastanelik oldum. Kimse bana bir şey söylemiyordu. İşin içinde bir takım pisliklerin olduğundan emindim. Kızımın ölümü ve cenazesiyle ilgili evraklara ulaşmam lazımdı. Evin altını üstüne getirdim ama hiçbir şey bulamadım. Gözlerimi eşimin ofisine çevirdim. Eşim toplantıdayken ofisine gittim ve kilitli dolaplarını açtım. Her yeri talan ettim ama hiçbir şey bulamadım. Tam çıkacakken bir anahtar gördüm. Anahtarın etrafında gül desenleri vardı. Aklıma eşimin çekmecesinde gördüğüm gül desenli kutu geldi. Hemen eve gittim ve eşimin çekmecesini açtım. Gül desenli kutuyu açtım ve içinden bir kağıt çıktı. Kağıdı açtığımda şok oldum. O kağıt bir mektuptu. Kızımın intihar mektubu.
Mektupta neler yazdığını sizlerle açık açık paylaşmak istemiyorum. Çünkü o mektubu her okuduğumda ölmekten beter hale geliyorum. Kızım mektubunda babasının ona ne kadar baskı yaptığını ve ölümün kendisi için bir kurtuluş olacağını yazmıştı. Mektubun sonunda da beni affet anne yazıyordu. Ben bu cümleyi söylerken bile ağlıyorum. Kızım eşimin ona layık gördüğü hayat yüzünden intihar etti. Kendini bir üst geçitten aşağı atmıştı. Daha sonra da üst geçitin altındaki yoldan geçen araçlar onu paramparça etmişti. Ve bu gerçeği benden uzun bir süre boyunca saklamışlardı. Demek ki her şey bu yüzdendi. Demek ki kızım intihar etmişti. O mektubu okuduktan sonra yaptığım ilk şey eşimi aramak oldu. Eşimi arayıp çok kötü bir şey olduğunu söyleyip derhal eve gelmesini söyledim. Eşim eve geldiğinde karşısına bir karabasan gibi dikilip mektubu gösterdim. Ve bu ne diye bağırdım. Eşim ağzını dahi açamadan ölmüşlerine kadar küfrettim. Sonra da ben polise gidiyorum, ne halt yersen ye. Umarım seni içeriye tıkarlar. Umarım hapse girersin ve orada bile rahat edemezsin. Umarım içeride senin işini görürler dedim. Eşim beni tutmaya çalıştı ama ona güzel bir tokat atıp polise gittim. Polis ekipleriyle birlikte eve geldik. Eşim sorguya çağrılacaktı. Kapıyı defalarca kere çaldık ama açan olmadı. En sonunda polis ekipleri kapıyı kırarak içeri girdiler. İçeride eşimin cansız bedeni duruyordu. İntihar etmişti. Yarım saat sonra ambulans ve binada yaşayan komşular kapıma doluştular. Eşim ölmüştü. Ben eşimin ölmesine hiç üzülmedim Lale Hanım. Umarım şu an cehennemde yanıyordur. Eşimin vefatından sonra evi ve maaşı bana kaldı ama kabul etmedim. Böyle de şerefli ve gururlu bir kadınım ben. Benim kızımı, canımı öldüren adam dünyanın sahibi olsa ben yaşamak için başka bir gezegen seçerdim. Eşimin cenazesi oldu, ben cenazesine bile katılmadım. Eşimi kızımın yanına gömmek istediler ama izin vermedim. Kızımın yanında yalnızca ben yatacaktım. Çünkü yalnızca ben onun ebeveyni olmayı başarabilmiştim. Eşimin cenazesinden sonra ailemin yanına yerleştim. Başta çok laf ettiler ama ne derlerse desinler eşimden kalan eve dönmedim. Eşimden kalan eve dönmeyeceğimi fark eden kayınvalidem ve görümcem o eve üşüştü. Aman onların olsun. Ben asla kendi kızını intihara sürükleyen bir şerefsizin evinde kalmak istemezdim. Her gün kızımın kabrine gitmeye başladım. Her anımı paylaştım onunla. Üzüldüğümde mezarlığa gittim. Sinirlendiğimde mezarlığa gittim. Hep kızımla konuştum. Her anımı kızımla paylaştım.
Çoğu kişi bana senin kızın öldü. Ölenle ölemezsin, hayat devam ediyor. Git kendine bir iş bul, yeniden evlen dediler. Ama onları umursamadım. Kızımın öldüğünü iddia eden herkesle kavga ettim. Benim kızım ölmedi. Benim kızım yaşıyor. Berra'm hala 18 yaşında ve benim kalbimde yaşıyor. Onun evi benim kalbim. Ben de annem ve babamla yaşıyordum. Geçen sene babamı akciğer enfeksiyonundan kaybettim. Mekanı cennet olsun. Bana karşı bazı yanlışlar yapmış olsa da sonuçta babam benim. Şu an annemle birlikte yaşıyorum. Ben ona bakıyorum ama aslında bakıma muhtaç olan benim. Çok yıprandım Lale Hanım. Çok yoruldum. Herkesten ve her şeyden bıktım. İntihar etmek çok büyük bir günah olduğu için intihar edemiyorum. Yoksa şu an ben de kızımın yanındaydım. Allah'tan hayırlı ve erken bir ölüm bekliyorum. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim Lale Hanım. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Herkese iyi ömürler dilerim. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Türkan Hanım'ın acı dolu hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. İnanın bu hikayeyi okurken çok zorlandım. Çünkü bu dünyada Allah'ım hiç kimseyi, düşmanımı dahi evlat acısıyla sınamaz. Çok büyük bir acı. Türkan Hanım, size buradan ne söyleyeyim, ne diyeyim, nasıl teselli edeyim inanın bilmiyorum. Yaşadığınız bu olaylar, karşılaştığınız bu durumlar, inanın tarifi yok bunun. Her şeye rağmen hayat devam ediyor diyorlar ya size. Lütfen kendinizi bırakmayın. Gidin ve bir psikolojik destek alın. İnanın yaşadıklarınız hiç normal şeyler değil. Ve eminim ki siz hiçbir şekilde bir şey yapmadığınız sürece bu durum sizi içine çekecek. Muhakkak ama muhakkak bir doktordan destek alın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İnanın daha fazlasını söyleyemiyorum. Dinleyicilerimizin de sizinle ilgili destek mesajları olacaktır. Sizlerin de Türkan Hanım gibi benimle paylaşmak istediğiniz yaşanmışlıklarınız, hayat hikayeleriniz, kimseye anlatamadıklarınız varsa eğer ben buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.